Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, dokuz ülke ortak bildiride Rusya güvenliğimizi tehdit ederse yok ederiz ifadelerini kullandı. dokuz NATO ülkesinden bildiri geldi. Rusya'ya çok ağır tepki koydular, ilhakını tanımıyoruz dediler. Aralarında Çekya, Slovakya, Estonya ve Romanya'nın da bulunduğu dokuz NATO ülkesinin lideri yayınladıkları ortak bildiride Rusya'nın Ukrayna topraklarını ilhak etmesini tanımadıklarını açıkladı. Çekya, Slovakya, Estonya, Litvanya, Letonya, Kuzey Makedonya, Karadağ, Polonya ve Romanya'dan oluşan dokuz NATO ülkesinin lideri Rusya'nın Ukrayna'nın dört bölgesini ilhak etme kararını tanımadıklarını, eğer dokuz ülkenin güvenliği tehdit edilirse orduların birleşip Rusya'ya karşı duracağını duyurdu. Ortak bildiri yayınlayan liderler NATO üyesi ülkelere Ukrayna'ya yapılan yardımların artırılması çağrısında da bulundu. Slovakya Devlet Başkanı Zuzana Čaputova'nın sosyal medya hesabından yayınladığı bildiride, biz Orta ve Doğu Avrupa Devlet Başkanları savaş sırasında Kiev'i ziyaret eden ve Rus saldırılarının etkilerine kendi gözleriyle tanık olan ülkeler olarak Rusya Federasyonu'nun uluslararası hukuku açıkça hiçe sayması ve ihlal etmesi karşısında sessiz kalamayız. Bu nedenle bir bildiri yayınlıyoruz. Ukrayna'nın egemenliğine ve toprak bütünlüğüne desteğimizi yineliyoruz. Rusya'nın herhangi bir Ukrayna bölgesini ilhak etme girişimini tanımıyoruz ve asla tanımayacağız ifadelerini kullandı. Kıymetli izleyenler, liderler ayrıca Ukrayna'nın gelecekteki NATO üyeliğine ilişkin iki bin sekiz Bükreş NATO zirvesi kararının arkasında olduklarını da ifade ettiler. Video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar bir araya gelmek ümidiyle hoşça kalın.